Kızlar, bu kutuların arkasında ne saklanıyor? Öğretmen her şeyi anlatacak şimdi. Merhaba. Anlamadınız mı? Ben sizin oyuncağınızı gösteriyordum. Barbie. Hadi bakalım neyle çizeceksiniz? Ah, öğrenemeyecek misiniz? Bekleyin. Durun bir dakika. Zamanı başlatıyorum. Başlayın. Ay, ilginç, ne var orada acaba? Bir tane kalem mi? Tamam ya. Peki ya Emma'da? Vay canına, bir sürü rengarenk boya var. Seni yeneceğim. Hayır, hiç de bile. Aa, olamaz. Fırçam şimdi çöpte. Artık kullanamam. Teşekkürler Mary. Şimdi düşünmemiz gerekiyor. Aa, parmaklarım var. Onları mükemmel resim için kullanacağım. Vay canına, baksanıza ne kadar parlak ve güzel. Ama bir şeyler eksik. Aa, biliyorum. Tamamdır, dikkatlice. Ah, kalemle çizim yapmak ne kadar zor. Hey, kırıldı. Ah, ucunu açmam lazım. Ah, ne? Hadi tekrar bir de deneyelim. Ah, ne kadar da özledim Charles'i. O çok tatlı. Ah, hayır. Abartmışım, dalmışım ve kalemi mahvettim. Ama bir dakika, kalemin kabukları Barbie'min elbisesine benziyor. Her şey hazır. Ne? Olamaz, zaman bitiyor artık. Çizimimi bitirmek için bir dakikadan az zamanım var. O yüzden turbo hız moduna geçelim. Tamamdır. Hızlıca kafayı, vücudu, saçı, elleri unutmayalım. Ah, yetiştim. Hadi resimlerinizi gösterin genç bayanlar. Emma, bu karalamalar da ne böyle, küçük çocuklar böyle kreşte resim yaparlar, korkunç. Marie, sende ne var? Baksanıza buraya. Vay canına, bravo, çok güzel ve orijinal, sen kazandın. Barbie'ni al bakalım. Yaşasın, benim bir Barbie'm var, çok güzel, tıpkı benim gibi. Ha, hemen buraya gel. Sen benim kıymetlimsin. Aa, nasıl da güzelsin. En pis ellerini çek buradan, benim Barbie'm. Baksanıza sizin için ne hazırladım. <laughs> İnandınız. Aslında sizin için bir köpeğim var. Baksanıza nasıl tatlı. Ay, bu köpeği en iyi çizene vereceğim. Zaman başladı. Peki neyle resim yapacağız? Ne? Bunlar boya kalemleri mi? Bu kadar mı? Keşke havalı bir şey olsa. Vay canına, kalemler. İşte bu. İçindeki sanatçı ortaya çıkıyor. Gelmiş geçmiş en iyi köpeği çizeceğim. En baştan başlayacağım. Tamam. Sevmedim. Tekrar yapacağım.
Aa, bu çok kötü. Aa, hiçbir şey sevmedim. Bu da değil. Ay, üzgünüm Emma. Yaratıcı süreç çok zor. Aa, bir dakika. Bildim. Elimi daire içine alabilirim ve bir köpek olacak. Evet, tam gereken. Hey Emma, kopya çekme. Boya kalemlerinle çiz. Çizeceğim işte. Senden daha iyi bir resim yapacağım. Aa, bir fikrim var. Elimden pastel boyayı kıracağım. Ve her şeyi kağıdın üzerine döküyorum ve köpeğin yüzünü çiziyorum. Hazır. Şimdi çizimini göreceğiz. Burnunun altında bir şey var. Ay, hayır Marie. Zaman bitti. Gösterin bakalım. Vay canına Marie, ne güzel bir köpek. Peki ya Emma? Emma yine kötü. Çok kötü. Utanmalısın. F alıyorsun. Aa, aslında ben çok utanıyorum. Hadi tatlı şey. Git yeni sahibine. Vay canına, nasıl da tatlı. Uy, bu kulaklara baksanıza, çok tatlı bir şey. Al şunu, al şunu, sen de göreceksin. Ay, burada mısınız? Pardon. O zaman işte 7 ödülünüz, bir oyun konsolü. Sevindiniz galiba, mükemmel zaman başladı. Bakalım. Hey Marie, ben açmak istiyordum. Vay canına, oyun hamurum var. Fena değil. Bende ne var acaba? Vay canına, nasıl bir ilginç kurşun kalem. Ay, keskinmiş. Ha, anladım. Bu özel siyah kağıda çizilmesi gereken bir kalem. Bunu yapabilirim. Bense hızlı değil, aynı zamanda çok daha havalı yapacağım. Hayır, bu uzun süre alacak. O yüzden daha iyi bir fikrim var. Aa, ben bir şey yapmadım gerçekten. Aa, geçti. Aa, sadece susamıştım ve birazcık da yemek istemiştim. Oley, tam gereken. Aa, tamamdır. Telefonun kılıfını alıyoruz ve tüm oyun hamurunu buraya koyuyoruz ve böyle açıyoruz. Ondan sonra biraz detaylar ekleyeceğiz. Hazır. Sadece çıkaracağım ve ödül hazır. Ah, ben de göstermeye hazırım. Nasıl olmuş? Çok uğraştım. Uğraşman tabii iyi bir şeydir ama aslında fena olmadı. Emma, sende ne var? Vay canına, tıpkı gerçek gibi. Ödül kesinlikle Emma'ya gidiyor. Oley! Ah, ona veda ettiğim için üzgünüm. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bu hayatımın en güzel ödülü. Birlikte oynamak ister misin Marie? Hadi bakalım, al şu senin, şu da benim. Hey, seni burada da yeneceğim.
Kızlar, bunu bir süredir eritiyordum ama bu sizin yeni ödülünüz. Zaman başlıyor, o yüzden başlayın. Ah, ne yapacağım acaba? Vay canına, bir su püskürtücü ve boncuklar. Harika. Emma, temizlenmen gerekiyor. Hey, kes şunu. Kızlar durun. Şakalarınızdan bıktım artık. Tamam tamam, durduk. Bakalım kutumda ne var? Vay canına, boyalar var. Gerçekten bir sanatçı kiti. Ha, çizime şimdiden başlayabilirim. Sarı toplar tam gereken. Şimdi ise beyaz. Ah, iyi gidiyorum. Ben de sarıyla başlayacağım ve güzel bir şey çizeceğim. Ay, hiç de güzel olmadı aslında. Aslında ikinci aşamaya geçiyoruz. Sarı boyayı böyle sıkıyoruz. Ve şimdi ise burada bir sakızım vardı. Ay, işte burada sakızım. Biraz çiğneyip esnetelim. Ah, iğrenç bir şey. Ama çizim seninkinden daha iyi olacak. Baloncuğu şişirdim bile. Harika, boyaya batırıyorum. Şimdi ise kağıda. Mükemmel, eşit bir daire. Ah, ve mükemmel olmuş. Marie, lollipop almayı hayal bile etme. Bu kesinlikle benim olacak. Kızlar, zaman bitti. Hadi gösterin. Bakalım ne yaptınız. Emma, ay, fena değil aslında. Sende ne var Marie? Baksanıza işte benim şaheserim. Ah, hayır. Ah, bilmiyorum Marie, bir şeyler ters gitti. Ve tabii ki Emma kazandı. Ödülü alabilirsin. Ha, ben en iyisiyim, en iyisiyim. Aman tanrım, ne kadar ağır. Al bakalım. Vay canına. Dayanamıyorum, denemek istiyorum. Nefis. Üzülme Marie. Diğer taraftan yalayabilirsin. O da koridorun aşağısında, bol şans. What? Vay canına. Evet, böylesini hastanemizde sık sık görmüyoruz. İşte şimdi kendimi aşağılanmış hissediyorum. Çocuklar, görüşleriniz hoşuma gidiyor. Size öpücükler gönderiyorum. Aman tanrım, aşık oldum. Aman tanrım, çok güzel bir kız. Hey, nereye gidiyorsunuz? Oturun, bekleyin sıranızı. İyi günler. Merhaba, oturun. Hemen başlayalım.
What?
Vay canına. Üzgünüm, bugün biraz sakarım. Bu benim için bir fırsat. Pekala Lili ve Lola, şimdi sizin zamanınız geldi. Yetti bu toplarda oturmanız. Biraz temiz hava alma zamanı. Hadi gel buraya canım benim. Nasıl sevdi mi burayı? Ah, ne kadar güzel. Sanırım ben de iyi görünüyorum. Senin adın ne? Ah, bu da ne böyle? Hamsterler mi? Demek yine sizsiniz. Derhal hastaneden çıkın.
Ay, çocuğunuz mu var? O zaman sizi nasıl bırakmayabilirim? Hadi geçin. Teşekkürler. Merhaba. Ay, boş verin. Daha yeni içti. İçti demek. Bana öyle gelmiyor ama. Bu da ne böyle? Balıkla gelmek küstahlığın sınırıdır. Defol klinikten. Nasıl ya? Aa, hayır, düşüyorum. Ay. Nasılsınız? Evet, iyiyim. Bunlar hepsi sizin aptal akvaryumunuz yüzünden. Ay, kendi faremi çok seviyorum. Bense kaplumbağamı. Kızlar dikkat, baksanıza hastaneye hayvanla giremezsiniz. O yüzden onları burada bırakmalısınız. Onun için özel bir akvaryumum bile var. İşte baksana, burada oturacak. Hadi geçin. Senin küçük fare Jerry, ben de seni bırakmak zorunda kalacağım. Ama yine de bana nasıl da böyle laf geçirebilirler? Arkadaşım benimle olmasını istiyorum. Jerry, seni şapkamın altında saklasam bir sakıncası olmaz umarım. Şimdi umarım böylesi çok rahat olacak. İşte böyle. Ve evinin kapısı dünyanın en tatlı kapısı olacak. Kırmızı bir kalp şeklinde. İşte böyle, gir içeri. Eminim çok seveceksin. Hadi gidelim. Kıpırdama. Bir dakika. Orada bir şey mi saklıyorsun? Burada hiçbir şey yok. Tamam, geçin o zaman, geçin. Merhaba. İyi günler. Oturun. Ve bana neyin sizi rahatsız ettiğini anlatın. Ah, dişim ağrıyor ve hareket bile edemiyorum. Aslında böyle bir problemler dişle alakalı değil. Ha, şimdi anladım neden hareket edemiyorsunuz. Sizin için belli olmayan bir şey mi var? Hayvanlarla buraya giremezsin. Dur bir dakika. Elinde ne var orada? Tavşana benziyor. Kesinlikle çok tatlı ama buraya giremezsin hayvanla. Olmaz mı? Peki ben Murzik'le ne yapacağım? Tamam, korkma canım, bir şey düşüneceğim. Fikir, tamam düşün. Ah, biliyorum. Seni böyle karnımın altında saklayacağım ve sanki hamile gibi olacağım. Umarım başarabilirim. Tamamdır, dur. Aa, çocuğunuz mu olacak yakında? Hadi yardım edeyim, geçin. Tamamdır, biraz daha. Aa, sanırım bu sağlam dişti. Neyse, hadi geçin hanımefendi, oturun. Görüyorum ki hamilesiniz ama korkmayın. Her şey çabucak geçecek. Başardım Murzik. Yararlısın, çıkabilirsin. Artık güvendesin.
Seni çıkarabilirim artık. Tamam, her şeyi hazırlıyorum. Siz bunu mu duydunuz mu? Mursik, dikkatli ol. Hayır, ben hiçbir şey duymadım. Mursik, sessiz ol, nereye gidiyorsun? Evet, biliyorum, bana öyle gelmedi. Bunu nereden getirdin? Ya nasıl oldu? Bunu nasıl yapabilirdin? Ben hamile olduğunu sanıyordum. Sense beni kandırdın. Defol git. Aa, buraya bakılması gerektiğini bilmiyordum. Tamam, kendime güvenmeliyim. Durun. Siz basketbol mu oynuyorsunuz? Ben de tüm hayatımı ona adadım, biliyor musunuz? Madalyam bile var. Bana topu versenize. Yapamam. Ya nasıl yapamazsın? Of, anladı her şeyi. Kaçmalıyım. Hey dur. Yine de sana yetişeceğim. İşte bu hız. Oturun. Şimdi dişlerinizi izleyeceğiz. Hadi bakalım. Tabii ya, ben sizi tanıdım. Siz Quentin Smith'siniz. Sizin oyununuzu görmüştüm dün. Aa, lütfen bu fotoğrafı imzalar mısınız? Aa, fotoğraf mı? Tamam, kolaydır. Hazır. İşte buyurun. Teşekkürler. Dur, dur. Ah, doktor bir şey saklıyor. O topu bana vermek istemedi. Hemen bana ver. Seni öğreneceğim, ne var burada? Burada neler oluyor böyle? Hiçbir şey vermeyeceğim, biliyor musunuz? Aa, evet. Aman tanrım. Ben aslında gitsem daha iyi olur. Teşekkürler zamanınız için. Ay, ben de onun imzasını almıştım. Görünüşe göre bu diş hekimine hayvanlarla geçemem. Ama bunu burada bırakamam. Biliyorum sanki ne yapacağımı. Hemşire gitmişse ben fark edilmeden beyaz bir önlük alacağım. Bence çalışanlara hiçbir soruları olmayacak. Kulakçık da benimle burada kalacak. Pararada videolar çok komik. Merhaba, ne yapıyorsun? Telefonu sakla. Ah, üzgünüm. Aa, evet, başardım, inandı bana. Of ya, ne var? Hiç kimse yok işte. Evet, çok harika bir fikrim var. Şimdi ise bu kulakçığımla burada oturabilirim. Benim küçük zaferim. İyi günler. Ama tedaviye ne zaman başlayacağız? Neyse, merhaba. Yine telefonda mı oturuyorsun? Ay, evet, günaydın. Sadece bir dakikalığına baktım. Garip doktor ama geçti içeri. Evet, bir gün biraz geciktim. Ah, burada neler oluyor? Odamda kim var? Siz kimsiniz? Bu ne, hayvan mı? Aa, bir yanlışlık oldu, ben gidiyorum. Bu neydi şimdi?
Bir dakika, sıradaki. Aa, bu benim. Bana şans dileyin. Kitabı açın hanımefendi. İçinde ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Aa, bu sadece bir kitap. Ya ne söylüyorsunuz? Öyle biliyordum işte. Hamster. Tabii tatlı ama hayvanlarla geçemezsiniz. Bu şekilde onu kafese koyacağım. Siz de muayeneye gidin. Sonra çıktığınızda alabilirsiniz. Hadi işte kitabınız. Ya gidemem mi? Ya ben hamam böceği Michael'la ne yapacağım? Muhtemelen bu böcekler için de geçerlidir. Sanırım bir planım var. Her şeyden önce bir kutu vitaminleri gizlice çalmanız gerekiyor. Her zaman ninjalarla ilgili film izlemem boşuna değildi. Sessizce hareket etmem gerekecek. Tamamdır. Pekala, şimdi Michael'ı bu kavanoza koyabilirim. Vitaminlerle beni kesinlikle bırakacaklar. Hadi geç buraya arkadaşım. Gidebiliriz. Aa, evet, ben de onu söyledim ona. Durun. Orada ne var? Vitaminler mi? Tamam, onlarla gidebilirsiniz. Geçin. Oo, uçan eldiven. Oh, merhaba, sizi görmedim, fark etmedim. Oturun, başlıyoruz. Michael, orada mısın? Yaşıyor musun? Zaten geldik. Birkaç saniyeliğine seni özgür bırakabilirim. Ama endişelenme. Beklemek için çok az zaman kaldı. Şimdi dişlerimi yapacağız ve eve gideceğiz. Ya nerede bu? Ne arıyorsunuz? Ben biraz acele ediyorum. Aa, evet, vitaminler. Aa, onlarla geldiniz zaten. Verin onu. Aa, hayır, onsuz geçelim. Garip vitaminler nerede? Boş mu?
Oh.
Bu da ne böyle? Kimi buraya getirdiniz siz? Ya ne kadar da utanmıyorsunuz. Çıkın odamdan. Tamam, sadece Michael'ı alacağım. O benim arkadaşım. Meydan okuma. Harika. Bunlar benim en sevdiğim şekerler. Aynen. Onlar sadece muhteşemler. Evet ama neden bu kadar çok var sizde ama bende bir tanecik. Ama onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Herkes kavrulmuş marshmallow sever. O zaman ben neden yapmayayım onu? Ama bu sadece kavrulmuş marshmallow olmayacak. Onu kurabiyeler için sos olarak kullanacağım. Ne kadar lezzetli. Ve sizin marshmallow'unuza ihtiyacım yok. Neden değişmiyoruz? Haklısın. Harika. Gerçekten çok lezzetli. Tüm bu şekerleri çikolatayla karıştıracağım. Ve bu konuda bana sıcak tabasco sosu yardımcı olacak. Acı sos mu? Ama neden? Şimdi öğreneceksiniz. Ay! Şimdi yanacak. Tüm marshmallow'la birlikte. Sakin. Her şey süper. Ama şimdi bir kase cracker'ım var.
Dur. Aa, sanırım gücümü hesaplayamadım. Ne yapıyorsun? Neden diyorsun? İstemeden oldu. Hadi değişelim. Benim için sakıncası yok. Harika. Şimdi benim de lezzetli şekerlerim var. Daha çok var sende. Benimle paylaşabilir misin? Obur. Ayrıca çok kabasın. Sana biraz daha sos yapacağım. Yine lezzetli bir şeyler yapıyor. Sana bu sefer sos değil, kokteyl deneyeceğim. Sen bir dahisin.
Okay.
Çilekler ve şekerler ekleyeceğim. Mesela bunlar. Ve bunların hepsini krema ile dolduracağım. Çok lezzetli görünüyor. Ne kadar lezzetli. Ben de deneyeceğim. Bana da ver. Sakinleşin, marshmallow'larınızı yiyin. Sevgili Doritos'um. Ne paket ama, sadece kocaman. Ama hayır, paketim çok küçük. Üzgünüm ama benimkini yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ben de dayanamıyorum. Tabasco'ya ihtiyacım var. Hey, dikkat et. Vay canına, ne kadar acı sos. Biliyorum. Ama ben cesaretliyim. Bu yüzden Tabasco'dan korkmuyorum. Vay canına, ne kadar cesursun. Evet. Hemen hepsi bu kadar değil. Doritos'u lezzetli bir sosa daldıracağım. Sonra daha da lezzetli olacaklar. Lezzetli mi diyorsun? O zaman ben de bir şey denemek istiyorum. Lezzetli mi? Çok acı. Ateşli. Ne var? Cipslerimi nasıl çalacağını bileceksin. Hemen bir şeyler yemem gerekiyor. İşe yaramıyor. Bana biraz su getirin. İşte sos. Yardım edebilir. Onu buraya ver. Acele edin. Aa, çok acı. Bana nasıl yiyorsun? Ne kadar zayıfsın Julie. Şimdi sen yiyorsun. Tamam ben. Ama çok az cipsim var. Dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar sadece kırıntılar. Evet, kırıntılar. Vay canına. Yine şanslıyım ve buradaki cipsler çok büyük.
Come on!
Sanırım kesin doyacağım.
Oh, really?
Şimdi cipslerim acı nasıl görünüyor? Karpuzlar tabii harika da ama sadece büyük olduklarında. Benimki gibi bence gerçekten kocaman tane var bende. Evet, kocaman. Daha fazlası var ama benimki daha az lezzetli değil. Çok sulu ve lezzetli. Sade karpuz yemek sıkıcı. Bu yüzden ben bir şey düşündüm.
Ne yapıyorsun? Neden karpuza bir deriye ihtiyacım var? Karpuzdan tüm lezzetli suyu içmek için ona ihtiyacım olacak. Ne kadar lezzetli. Charlotte, geriye sadece sen kaldın. Biliyorum ve eski usul karpuzu bir kaşıkla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Lezzetli ve çok sulu. Harika. Eğlenceli. Evet, harika görünüyor. Sadece göründüğü gibi değil, öyle zaten. Ve şimdi bu karpuza lezzetli soda ekleyebilirim. Ona daha parlak ve tarif edilemez bir tat verecek. Ve çok fazla gazoz olamaz. Bu ne kadar havalı. Ben olsam böyle bir karpuzun tadına bakardım. Şimdi yapacağım bunu zaten. Sadece inanılmaz. O zaman biz de deneyelim. Hayır, hepsi benim. Kimseyle paylaşmak istemiyorum. Aç gözlü. Ona biraz Mentos versek nasıl olur? Ben de onu istiyorum. Aa, ne yaptınız siz? Artık her tarafım ıslanmış ve korkunç derecede yapış yapış. Harika Nutella ama neden bu kadar az? Evet, kaşık kocaman. Bana göre her şey mükemmel. Kaşık da normal, o da normal. Aynen. Bakın ne kadar Nutella'm var. Bu sadece süper. Evet, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama neden bu kadar lezzetli? Şuna baksana, yedi hepsini neredeyse. Ama bende küçük kaşık var. Aa, bende kocaman, hadi değişelim. Hayır, hiç kimse değişmeyecek. Bu kurallara göre değil. Bu şekilde kesinlikle değişemeyeceksiniz. Bu ne tür bir zorbalık? Nasıl da utanmıyorsun? Öyleyse böyle yemek zorunda kalacağız. Lezzetli ama bu kaşıkla yemekten yoruldum. Biliyorum ama ben buna bakmayı çok seviyorum. Parmakla yemek de rahatsız. Nutella çok lezzetli ama. Belki ipi kemirebiliriz. Haklısın, bu bize yardımcı olabilir. Sanırım ağızlarını da kapatmalıydım. Onları kolayca çözebilirdik. Charlotte, şimdi bu dağı dağılmayı öneriyorum. Tamamen katılıyorum. Şimdi ağzını da kapatmamız gerekiyor. Daha az konuşan için. Konuş konuş, biz de senin tarlanı yiyeceğiz.
Ne kadar havalı, bu benim en sevdiğim sakızım. Bende de o kadar çok var ki.
Bende en çok. Vay canına, ne kadar büyük.
Ve sakızlarınız benimkine kıyasla sadece küçük bir şey. Öyleyse paylaş.
Hadi ellerinizi kaldırın.
Tamam, o zaman ben paylaşacağım. Yine önce tüm paketleri açmamız gerekiyor. Hey, neden bana saldırıyorsun? Üzgünüm, istemeden oldu.
Şimdi ben.
Dikkatli olun, acıtıyor ama.
Üzgünüm, istemeden oldu. Sadece en büyüğü değil, aynı zamanda en lezzetli sakızım var.
Şimdi ben de Hubba Bubba'mı deneyebilirim.
Ne kadar lezzetli.
Bende de lezzetli olacak. Ama yine de sakızını denemek istiyorum.
İster misin? Tut o zaman.
Ne kadar terbiyesiz.
Tamam ya.
Zaten her şeyim bitti. Ethan'dan almam gerekiyor.
Dokunmayın.
Ne yaptın sen? Neden tükürdün?
Daha az çalasın diye.
Bana da tükürdü. Hiç vicdanı yok.
Konuşmayı kesin. Şu an ne kadar balon şişirdiğime bakın.
Hayır, patlayacak şimdi. Onu patlatmalıyız biz.
Haklıyım, eğlenceliydi.
Çok.